Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Clash of Clans'ta arkadaşlar Kristal Lig'e çıkmaya devam ediyoruz. yedinci bölümdeyiz. Ve hemen saldırıya geçelim arkadaşlar. Önceki bölümde dediğim gibi artık tek şey yapacağım. E, saldırı yapacağım. E, bu arada arkadaşlar içeriden ses geliyorsa özür dilerim. Şu an tamirat var. Ee, Bu adam mal mı lan? Yemin ederim mal bu ya. Mallar ya, gitti havan topunu bıraktılar. Ben az önce neden ses çıkartmadım bilmiyorum. <clears throat> Ço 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 ço. Kırarsınız lan siz okçusunuz çünkü, tamam mı? Zönk zönk zönk. Kırın lan. <clears throat> Bunların hepsi mal ya. Okçulara kadar güçlüsünüz. Onu kıramıyorsunuz yala. Bu barbarlar da dayanıklı ha. Üç vuruşla gidiyorlar. Okçular ikide gidiyor. Havan topu tek atıyor şeylere. Ee, okçulara. Barbarlara iki kez vurup öldürüyor. <clears throat> Kaç tane devimiz kaldı? İki tane devimiz kalmış. Artık bir tane devimiz kaldı. yirmi dört kupa daha kaybettik. Ya of ya, ağlamak istiyorum. İşte bu kadar dev yaratırsam altı yüz kupamız falan kaldı yine de yeniden. yedi yüz elli sekiz kupamız kaldı. Kaçıncıyız? on beşinciye düştük. Ya yeter ya, yeter yeter. Bunları da böyle yap. Şu okçulardan biraz azalt. üç taneden yarat. dört tane de dev yapacağım. Farklı bir taktik denedim. Şöyle bir dakika. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Like vermeyi unutmayın. Bay bay.